Atıklarından bir nevi dünyada ilk kez mangal kömürü üretimi yaptık Kalkandere Organize'de. Ve yine orada ciddi anlamda bir elektrik geliri de belediye sağlamış olduk. Yıllarca dağ başından at meydanı dediğimiz mevkiye kadar olan şehir içi su şebekesinden elektrik üretimini gerçekleştirdik. Ve bunlarla beraber Rize Belediyesi yıl sonu itibariyle beş megawata kadar bir elektrik üretimini gerçekleştirmiş ve bunlardan da Rize Belediyesi'ne ciddi anlamda gelir elde etmiş. İşte biz bu gelirleri bütün mahallelerimizin altyapısında ve üst yapıda kullanmak üzere harcayacağız. Yine yeni terminal alanının sosyal kültür anlamda kültür sokağımızın açılışlarını ve tanıtımlarını bugün burada sergilemiş olacağız. Değerli hemşerilerim, ben bu katılımınızdan dolayı ilk kez Rize'nin bu noktasında yaptığımız bu açılış töreninden dolayı hepinize, ilçelerimizden gelen hemşerilerimize sonsuz teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Muhakkak ki heyecanınız doruktadır. Birazdan dünya lideri Baba Ocağı'nda bizimle beraber olacak. Bu duygularla hepinize tekraren teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Efendim bizler de değerli konuşmalar için Rize Belediye Başkanımız Sayın Rahmi Metin'e çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere memleketimizin evladı Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak'ı kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Bakanım.
Çayın ve yağmurun başkenti Rize'ye hoş geldik, sefalar getirdik. Sizlerle gurur duyuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızla bir arada olacağımız için çok mutluyuz. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak Rize'mizde, bütün ilçelerimizde kapalı spor salonları, yüzme havuzları ve her yerde futbol sahaları yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Türkiye bir spor ülkesi olma yolunda ve bu noktada da sporun içinden gelen eski bir sporcu, futbolcu Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliği var. Recep Tayyip Erdoğan'la gurur duyuyoruz. Rizeliler olarak memleketimizin evladı, bu toprakların çocuğu, sessiz yılların sesi Recep Tayyip Erdoğan'la beraberiz. Bu zamana kadar Rize olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza desteklerinizi verdiniz. Yine otuz bir Mart'ta tekrar sandıklara patlatmaya hazır mıyız? Recep Tayyip Erdoğan'la beraber miyiz?
Evet, buradan tekrar Gazze'deki alçak İsrail zulmüne hayır diyoruz. Mazlumların sesi Recep Tayyip Erdoğan'la beraberiz. Tekrar bu açılışta da Çayeli'mize bir spor salonu kazandırdık. Merkezde Türk güreşinin lokomotifi Rizeli güreşçiler için sekiz minderli spor salonu yaptık. O da hizmete girecek. Yine A Milli Futbol takımımız iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Almanya'da olacak. Bizim vatanımızda Almanya'da Türklerle beraber olacağız. Tekrar Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yirmi, otuz sekiz tane spor stadyum yaptık. Bunun sonucunda da iki bin otuz iki Avrupa Futbol Şampiyonası'nı Türkiye ile beraber İtalya organize edecek. Türkiye modern spor tesisleriyle yapılan yatırımlarla bir spor ülkesi olma yolunda. İşte bunda da önderliği için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz. Rize Havalimanı için, Rize'deki hastane için, bütün yatırımlar için bu toprakların çocuğu Recep Tayyip Erdoğan'la beraberiz. Ya şöyle söyleyeyim, tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır. Dünya sana düşman olsa da Rize senden yanadır, Türkiye senden yanadır. Yolun sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Rize hazır mıyız? Şöyle tüm bayrakları görebilir miyiz lütfen? İşte ardından yol yürümekten onur ve gurur duyduğumuz lider geliyor. Mazluma umut, zalime korku, ülkesine güç, milletine hizmetkar lider geliyor. İşte cesur yürekli liderimiz, Anadolu'nun yiğit evladı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Saygıdeğer
Hemşehrilerim, kıymetli hanımefendiler, sevgili gençler, ana ocağım, baba yurdum, ata toprağım, Rize'nin güzel insanları, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Yaklaşık altı aylık bir aranın ardından bugün bir kez daha sizlerle olmanın, sizlerle gönüllerimizi kucaklaştırmanın memnuniyeti içindeyim. Rize'nin baharı ayrı bir güzel, sonbaharı ayrı bir güzel. En güzeli de Rizeli uşakların her an, her yerde hissettiğimiz vefası, kadir şinaslığı, aşkı, sevdasıdır. Bize böyle güzel bir memleket, böyle güzel nasip eden Rabbime hamd ediyoruz. Ömrünü davasına, ülkesine, milletine ve elbette hemşehrilerine hizmet yoluna adamış bir kardeşinizim. yirmili yaşlarımda milletime siyaset yoluyla hizmet etmek için gençlik kollarında görev üstlendim. otuz yaşımda Beyoğlu İlçe Başkanı ve belediye başkanı olarak İstanbul'un doğup büyüdüğüm yerinde hizmete talip oldum. kırk yaşında Büyükşehir Belediye Başkanı seçilerek İstanbul'un makus talihini yenecek eser ve hizmetleri şehrimize kazandırma fırsatı buldum. Çöp, çukur, çamur içerisindeki İstanbul'umuzu çöpten, çukurdan, çamurdan kurtararak hamdolsun bugünkü İstanbul'un temellerini attık. elli yaşında başbakan olarak ülkeme hizmet ediyordum. altmış yaşında milletimin takdiriyle seçimle göreve gelen ilk Cumhurbaşkanı olma şerefine eriştim. Şu anda yetmiş yaşıma merdiven dayadığım bugün, mayasını Rize'den aldığım deruni bir aşkla, şevkle, azimle, tecrübeyle ülkeme ve milletime hizmet mücadelemi sürdürüyorum. Neredeyse yarım asrı bulan yolculuğumun her safhasında Allah'tan başka güvenecek dal, milletimden başka yaslanacak gövde aramadım.
Hamdolsun girdiğim her mücadelede Rabbimin yardımını da milletimin desteğini de yanımda buldum. Bu sayede yolumu kesmek için kurulan her tuzağın bozulduğunu, her engelin kalktığını, her zorluğun kolaylığa dönüştüğünü gördüm. Elde ettiğimiz her başarının gerisinde milletimin hayır duasının olduğunu bilerek bir sonraki safhaya geçtik. Rize'de başlayıp İstanbul'da dal budak salan, ardından Türkiye'nin seksen bir vilayetine uzanan, oradan Balkanlardan Kafkaslara, dost ve kardeş coğrafyalara yayılan, nihayetinde tüm dünyayı kucaklayan bir serencamın hikayesini hep beraber yazdık. Şu anda hamdolsun karşımda aldığım rakama göre kırk bin kişi var. Ve şu anda halkımla beraber, hemşerilerimle beraber ve bu kentsel dönüşümü yaptığımız şu Rize merkezdeki bu güzellik ayrı bir gurur veriyor bana. Dün neydi buralar? Bugün ne oldu? Şimdi buralar inşallah dükkanlar, mağazalar çalışmaya başladığında, tüm ofisler çalışmaya başladığında, herkes konutlarına yerleştiğinde buraların ne anlama geleceğini, ne kadar güzel olacağını herhalde takdir ediyorsunuz. AK Parti kuruluşunun üzerinden daha on beş ay geçmeden iktidara getiren milletimize bir söz vermiştik. Demiştik ki artık bu ülkede hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Aradan geçen yirmi bir yılın ardından dönüp baktığımızda evet, artık bu ülkede hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını görmenin kıvancı içindeyiz. Şimdi soruyorum sizlere. beş sene önce, on sene önce buralar neydi? Neydi buralar? Şu anda ne olduğunu görüyorsunuz değil mi? Artık bu ülkede darbecilerin borusu ötmüyor.
Artık bu ülkede cuntacıların sesi çıkmıyor. Artık bu ülkede vesayetçilerin tekeri dönmüyor. Artık bu ülkede kimse öz yurdunda garip muamelesi görmüyor. Artık bu ülkede doğmamış çocuğundan pirifani mertebesindeki yaşlısına kadar hiç kimse ne olacak halim endişesi taşımıyor. Artık bu ülkede kendini kimsesiz hisseden herkesin yanında olduğunu bildiği bir devleti, bir hükümeti var. Artık bu ülkede çalışmak, üretmek, kendini geliştirmek isteyen herkesin yolu açık. Çünkü artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek parti faşistlerinin kendilerini imtiyazlı gören bir avuç siyasi ve ekonomik seçkinin değil, bizatihi milletin devletidir. Kardeşlerim, biz tüm bu gelişmeleri Cumhuriyeti cumhurla, devleti milletle, ülkenin imkanlarını halkla buluşturarak sağladık. Rize'den Düzce'ye, Hatay'dan Balıkesir'e uzanan tüm sahillerimizi, bir tarafına denizi, bir tarafına Anadolu'yu alan her vatandaşımız bu hissiyatla güne başlıyor. Ağrı Dağı'nın haşmetli gölgesinden İç Anadolu'nun bozkırlarına, Ege'nin bereketli ovalarından Güneydoğu Anadolu'nun kadim topraklarına kadar her yerde insanımız aynı duyguyla hayatına sarılıyor. Tek başına bu başarının gururu bile bize yeter. Şimdi Türkiye Yüzyılı vizyonuyla çıtayı en tepeye çıkartıyoruz. Geçtiğimiz yirmi bir yılda ülkemizde hayata geçirdiğimiz demokrasi ve kalkınma atılımlarının her biri işte bugünler içindi. Asırlar sonra milletimiz yeniden dünyada hak ettiği yeri alabileceğini hissediyor, görüyor, biliyor. Bu bakımdan eskisinden daha çok çalışmamız, daha çok üretmemiz, daha çok mücadele etmemiz gereken bir döneme giriyoruz. İşte ülkemizin içinde bulunduğu çevre başta olmak üzere dünyada yaşananları, olup bitenleri görüyorsunuz. Adeta bir ateş çemberinin ortasındayız. Hamdolsun bu ateşin ülkemize zarar vermesini önleyecek güce de, İmkana da, dirayete de, tecrübeye de sahibiz. Karadeniz'e barış gelecekse emin olun bizimle gelecek. Suriye ve Irak sınırlarımızın bu ülkelerdeki kardeşlerimizin istikrarıyla güvende kalmasını biz sağlayacağız. Balkanlarda, Kafkaslar'da huzur ve güvenin kalıcı şekilde tesisini biz temin edeceğiz. Kuzey Afrika'dan Güney Asya'ya dostlarımızın ve kardeşlerimizin yaşadığı her yerde kalplerin ve gözlerin aradığı o beklenen biz olacağız. Filistinli kardeşlerimizin İsrail zulmünden kurtarılması, Gazze'de tüm dünyanın gözleri önünde işlenen katliamların durdurulması da bizim boynumuzun borcudur. Filistin topraklarının dört bir yanında çocukları, anneleri, masumları öldüren katillerin, mazlumların malını çalan hırsızların yakasından yapışmak bizim insani vazifemizdir. Bu ahlaksız, vicdansız, alçakça katliamı yapanları destekleyenlerin yüzlerine gördüğümüzün her yerde suçlarını aykırmak da tarihe karşı sorumluluğumuzun bir gereğidir. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı içinde barındıran Kuds-ü Şerif'in diğer inançların mensuplarının da haklarını gözetecek şekilde mahrumiyetini korumak, onların mahremiyetini korumak manevi görevlerimiz arasındadır. Şundan emin olunuz ki biz Filistin meselesinde, Gazze'de yaşananlar konusunda gözükenden çok daha fazlasını yapıyoruz, yapmayı da sürdüreceğiz. Gazze'deki kardeşlerimizi asla sahipsiz, çaresiz ve tek başlarına bırakmıyoruz, bırakmayacağız.
Gençler, içimizdeki kimi gafiller bilmese de Gazze'li ve Filistinli kardeşlerimiz bunu çok iyi biliyor. Elbette üzerimize düşenleri yaparken ayaklarımızı yerden kesmiyoruz. Türkiye olarak geçtiğimiz yirmi bir yılda hem kendimizin hem dost ve kardeşlerimizin hem de dünyadaki tüm mazlumların haklarını koruyacak inisiyatifler geliştirme konusunda çok önemli mesafe kat ettik. Siyasi, ekonomik, askeri olarak henüz sonuçlandıramadığımız çalışmalarımız şüphesiz var. Kimi alanlarda üç beş yıllık, kimi alanlarda beş on yıllık vakit gerektiren projelerimizi tamamladığımızda Allah'ın izniyle Türkiye bambaşka bir seviyeye yükselecek. Terör örgütlerinin üzerimize salınmasında darbe girişimlerine, ekonomik sabotajlardan siyasi çelmelere kadar yaşadığımız badirelerin gerisinde işte bu tablonun önünü kesme çabası var. Ama başaramayacaklar. Milletimiz on dört, on sekiz, yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde bir kez daha bu kararlılığını haykırdı. Millet her iki seçimde de kazanımlarına sahip çıkma noktasında çok güçlü bir irade gösterdi. Terör örgütlerinden medet umanlara, emperyalist güçlere selam çakarak iktidar hayali görenlere milletimiz sandıkta çok esaslı bir ders